Mavi Kanat ve Orman Postası. Bir varmış, bir yokmuş. Uzaklarda yemyeşil bir orman varmış. Bu ormanda ağaçlar sabah rüzgarlarıyla hafifçe sallanır, kuşlar neşeyle cıvıldarmış. Ormanın en hızlı habercisi ise mavi tüyleriyle parlayan küçük güvercin Mavi Kanat'mış. Her sabah orman hayvanlarının haberlerini taşır, mektuplarını ulaştırırmış. Kimi zaman bir sincapın kaybolan fındıklarını arar, kimi zaman tavşanın doğum günü davetiyesini taşırmış. Yangın olduğunda ise bir kahraman gibi herkesi uyarırmış. Bir sabah dostları sincap ve tavşana uğramış. Bilge Baykuş'un onu aradığını öğrenmiş. Mavi Kanat hemen yaşlı Bilge Baykuş Ulu Tüy'ün yanına uçup gelmiş. Ulu Tüy demiş ki, Mavi Kanat, bir yardım çağrısı var. Minik kirpi Tüylü kaybolmuş. Annesi çok endişelenmiş. Onu bulmamız gerek. Mavi Kanat hemen hazır olmuş. Ben uçarak onu bulurum demiş ve Ulu Tüy'ün yanından ayrılıp Tüylü'yü aramaya başlamış. Mavi Kanat, Tüylü'yü nasıl bulacağım diye düşünerek uçmuş uçmuş. Önce dostu Sincap Fındık'a uğramış. Fındık, Tüylü'yü gördün mü? Fındık ceviz toplarken düşünmüş. Hmm. Sabah şelaleye doğru giderken gördüm. Elinde bir çiçek vardı. Mavi Kanat teşekkür edip şelaleye doğru kanat çırpmış. Yolda aniden kara bulutlar toplanmış. Yağmur başlamış, şimşekler çakmış. Rüzgar Mavi Kanat'ı savurmuş. Kanat çırpa çırpa ilerlemeye çalışmış. Ama küçük çantasını neredeyse düşürecekmiş. O sırada karga kara belirip tedirgin bir sesle demiş ki,
Bu havada uçulmaz, çok tehlikeli. Geri dön.
Ama Mavi Kanat cesurca cevaplamış. Olmaz, Tüylü'nün annesi telaşlanmıştır. Arkadaşımı bulmam gerek. Yağmur dinmiş, güneş açmış ama Mavi Kanat hala ıslakmış. Uzaklarda bir ağaçta sallanan Maymun Bob'u görmüş. Mavi Kanat sormuş. Tüylü'yü arıyorum Maymun Bob. Onu gördün mü? Maymun Bob uzaktaki şelaleyi gösterip demiş ki, Şelaleye giden birini gördüm ama tüylü müydü bilmiyorum. Şelaleye vardığında minik bir susamuru sıçan karşısına çıkmış.
Bir kirpi tüylüyü arıyorum. Gördün mü? Demiş Mavi Kanat. Suçen başını sallamış. Hı hı. Evet, tüylü buradan geçti ama korkmuş gibiydi. Sanırım mağaralara gitti. Mavi Kanat yeniden havalanmış. Uzaklarda bir mağara görmüş ve oraya doğru uçmuş. Mağaranın önüne geldiğinde korkmuş. Mağaraları sevmediğini hatırlamış. Ama tüylüyü bulmak için cesaretini toplamış ve içeri girmiş. Mağara zifiri karanlıkmış. Tüylünün minik gözleri karanlıkta parlıyormuş. Mavi Kanat önce korkmuş. Ama sonra bir küçük hıçkırık sesi duymuş. Tüylü oradaymış. Tüylü korkuyla demiş ki, "Korktum ve yolumu kaybettim." Mavi Kanat onu kanadının altına almış. "Merak etme, seni eve götüreceğim." Yağmur dinmiş, güneş açmış. Mavi Kanat ve Tüylü uçan kelebeklerin arasından ormana dönmüşler. Kirpinin annesi sevinçle koşup Tüylü'ye sarılmış. Ulu Tüy, Fındık ve Suçen hepsi bir araya gelip Mavi Kanat'a teşekkür etmişler. "Mavi Kanat, sen gerçek bir kahramansın," demişler. İşte böyle çocuklar. Dostluk ve cesaret en zorlu fırtınayı bile geçmeyi sağlar. Birlikte olunca, konuşunca kaybolanlar da bulunur. Sevdiğiniz içerikleri üretmemiz için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.